Herkese merhaba arkadaşlar. Dersimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Biliyorsunuz pekiştirme testlerine geçmiştik. Pekiştirme bir testimizin sorularıyla hemen dersimize başlıyoruz. Birinci sorumuza bakalım. Aşağıdaki haritada iklim bölgesi, yani aşağıdaki haritada bir iklim bölgesi yeşil renklerle gösterilmiştir diyor. Bu iklim bölgesi bölgesinin özellikleri arasında aşağıdakilerden hangisi yoktur demiş arkadaşlar. Tabii ki gösterilen iklim bölgesinin aslında hangi iklim olduğunu mutlaka bilmemiz gerekecek arkadaşlar. Evet, gösterilen iklim bölgesine baktığımız zaman Amazon Kongo havzası gösterilmiş arkadaşlar. Gine Körfezi gösterilmiş. E burası ekvatoriyal iklimin görüldüğü yer. Soruyu da buna göre değerlendireceğiz arkadaşlar. Mevsimler arasındaki sıcaklık farkı çok belirgindir. Alize rüzgarları etkilidir. Yağışlar yılın tamamını düzenli dağılmıştır. Hava yılın genelinde kapalıdır. Yılın tamamında alçak basınç alanı durumundadır demiş. Evet arkadaşlar, burası biliyorsunuz sürekli, sürekli rüzgarlardan alize rüzgarları etkisi altındaydı. Yıl, ya, yağışlar yılın tamamını düzenli yağ, ya, dağılmıştı ve yıllık yağış miktarı iki bin milimetrenin üzerindeydi. Hava yılın genelinde kapalıydı. Özellikle öğleden sonra kapalı ve yağışlı olarak geçiyordu. Yılın tamamında alçak basınç alanının olması yağışın olmasına sebep oluyordu. Mevsimler arasındaki sıcaklık farkı belirgindir demiş arkadaşlar. Hayır, kesinlikle mevsimler arasında sıcaklık farkı belirgin değil. Sıcaklık farkının en az olduğu iklim türü olarak da değerlendirmiştik biz bunu. Bu yüzden bu sorumuzun cevabı A seçeneği olarak karşımıza çıkar diyoruz arkadaşlar. Evet, hemen sağ taraftaki üçüncü sorumuza bakalım. Üçüncü sorumuza bakalım arkadaşlar. Aşağıdaki haritada bazı aşağıdaki haritada yaz ve kış mevsimlerinde etkili olan muson rüzgarlarından ve ikliminden etkilenen bölge yeşil renkle gösterilmiştir demiş. Evet, gördük, muson Asyası gösterilmiş bize. Muson Asyası'nın bir kısmı gösterilmiş. Bu iklim bölgesinde aşağıdaki bu iklim bölgesinde aşağıdaki hangi ülkenin sınırları bulunmamaktadır diyor arkadaşlar. Evet, Çin, Hindistan, Japonya, Bangladeş ve Moğolistan demiş biz arkadaşlar. Evet, e, haritada taralı haritada taralı alanda muson iklimi etkili olmaktadır. E, Çin, Hindistan, Japonya ve Bangladeş'te arkadaşlar biliyorsunuz muson iklimi etkili. Fakat Moğolistan karasal ve çöl iklim bölgeleri üzerinde yer almakta. Muson iklim özellikleri Moğolistan'da görülmez. Bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Denizli seçeneği olan Moğolistan'dır. Yani D şıkkıdır arkadaşlar. Hemen diğer sorularıma geçiyorum sevgili gençler. Evet, ikinci sorumda devam ediyorum. Aşağıda çöl ikliminin görüldüğü alanlar gösterilerek bazı harflerle işaretlendirilmiştir diyor. Bakın K, L, M gibi gördüğünüz gibi arkadaşlar harflerle işaretlenmiş.
Evet, işaretli çöller aşağıdakilerden hangisinde doğru olarak eşleştirilmiştir diyor arkadaşlar. Evet, şekle baktığımız zaman, yani haritaya baktığımız zaman ve haritada gösterilen çöllerin harflerine baktığımız zaman arkadaşlar K harfiyle K, K harfiyle diyelim ya da biz K harfiyle gösterilen yerde Atakama Çölü yer almakta. Hemen bakıyorum. Evet arkadaşlar, L B'ye baktığımız zaman ne, ne görüyoruz? Bakın L'ye baktığımız zaman arkadaşlar orada Sahra Çölü var. Ee, gördüğünüz gibi. Ee, daha sonra M'ye bakacağız. M, M'ye baktığımız zaman arkadaşlar Namib Çölü var orada da. O zaman ne olacak? Atakama, e, K, K Atakama olacak. Hemen şöyle değerlendirelim. K Atakama dedik. Evet. C ya da E. Daha sonra baktığımız zaman e, L'de Sahra, Büyük Sahra vardı. Evet. Büyük Sahra dedik. O zaman sorunun cevabı Ceyhan olacak. E, en sonunda arkadaşlar ne demiştik? Namib demiştik. Evet. Bakın gördüğünüz gibi sorumuzun cevabı Ceyhan seçeneği oldu. Hemen sağ taraftaki dördüncü soruma bakıyorum sevgili gençler. Tundra iklim bölgesinde kuzey yarımkürede altmış yetmiş derece enlemlerinde geniş alanda rastlanırken güney yarımkürede bu iklim özelliklerine rastlanmamaktadır. Buna göre güney yarımkürede tundra ikliminin görülmemesinin, görülmemesinin temel nedeni demiş biz arkadaşlar. Tabii ki sorunun cevabı net aslında. Ee, şık üzerinden gidelim, olur mu? Bakalım, güney yarımkürede yaz ayı sıcaklık ortalamasının düşük olması, altmış yetmiş derece enlemlerinde sıcak su akıntılarının etkili olması, olmadı. Doğru gibi başlar ama olmadı. altmış yetmiş derece enlemlerinde kara parçasının bulunmaması. Evet, işte sorunun cevabı bu arkadaşlar. Güney yarımkürede altmış yetmiş derece enlemlerinde kara parçasının bulunmaması o bölgede tundra ikliminin oluşmasını engelleyen temel faktör olarak karşımıza çıkar. Ve bu yüzden sorumuzun doğru cevabı Ceyhan seçeneği olarak işaretlenir arkadaşlar. Hemen beşinci soruma geçiş yapıyorum sevgili arkadaşlar. Evet, beşinci soruda aşağıda aynı iklim özelliklerinin görüldüğü iki farklı alan yeşil renkle gösterilmiştir diyor arkadaşlar. Yine ekvator iklim gördüğünüz gibi. Bu iki bölgenin aşağıdaki özelliklerinden hangisi aynı iklim özelliklerine sahip olmasının kanıtı olarak kullanılabilir? Volkanik dağlara sahip olması hayır. Atlas Okyanusu'nun kıyısında olması hayır. Yer şekillerinin genel olarak sade yapılı olması hayır arkadaşlar. İnsanların daha çok toplayıcılık ve avcılık yapması bağlantısı, herhangi bir bağlantısı yok. Yağmur ormanlarının geniş yer tutması. Evet, bitki örtüsü iklimin aynasıdır arkadaşlar. O yüzden bu bitki örtüsü aynı iklimin görüldüğünü ifade etmektedir. Bize sorumuzun cevabı da buna bağlı olarak E seçeneğidir diyebiliriz. Hemen sağ taraftaki sekizinci soruya bakalım arkadaşlar. Evet, bakın bir grafik verilmiş. Grafik üzerinde bakın yağış ve sıcaklık değerleri verilmiş bize arkadaşlar.
Ne demiştik? Grafik yorumlaması çok kıymetli demiştik değil mi? İşlerken konumuzu. Yukarıda verilen iklim grafiği haritada işaretli, işaretli hangi alanda belirgin olarak görülmektedir diyor arkadaşlar. Önce tabii ki bir grafiğin yorumlamasını yapmak lazım. Dikkat ederseniz arkadaşlar yağış miktarı çok yüksek olan bir iklim türü değil. Yağışın en fazla olduğu dönemleri yine arkadaşlar her ne kadar kış aylarına kaymış olsa da genel olarak genel karakteriyle beraber bu Nisan ayında, Mayıs ayında bariz bir artışın olduğunu görmekteyiz. En fazla yağışın ilkbahar ayında düştüğü iklim türü neydi arkadaşlar? Karasal yani step iklimiydi değil mi? Evet, bu yorum yaptık. Bakın yazlar çok kurak ve sıcaklık arkadaşlar otuz derece civarında. Yani sıcaklık da fazla yaz aylarında. Kış aylarında bakın sıcaklıklar eksili değerler sıfır derecenin altına düştüğünü şuradaki grafikten görebiliyoruz. Yani yazlar sıcak ve kurak, kışlar soğuk ve kar yağışlı. En fazla yağışın ilkbahar ayında düştüğü iklim türü bize gösterilmiş. Bu da arkadaşlar biliyorsunuz step iklimi karasal iklim olarak karşımıza çıkar. Baktığımız zaman step iklimi karasal iklim kara içlerinde görülür ve kara içinde görülen yer gördüğünüz gibi D yani Orta Asya'dır arkadaşlar. Bu yüzden sorumuzun cevabı dört olan Denizli yani D şıkkıdır diyorum sevgili gençler. Evet, hemen altıncı soruya bakıyoruz. altıncı soruya bakıyorum arkadaşlar. Haritada işaretli alanların hangisinde diğerlerine göre farklı iklim özellikleri yaşanmaktadır demiş. Bakın haritadaki alanları bir incelememiz gerekecek. bir, üç, iki, bir, iki, üç, dört, beş numaralı yerler gösterilmiş. Arkadaşlar bir, hemen şöyle bakıyorum, yorumluyorum. Evet, bir, iki, üç ve beş numaralı bölgelerde Akdeniz iklimi görülür. dört numaralı yerde ise muson iklimi görülür. E, farklı olan o zaman dört oldu. Bu da benim sorumun cevabı oldu. Yani sorumun cevabı yine Denizli seçeneği yani D şıkkı olarak karşıma çıkar. Hemen yedinci soruya bakıyorum arkadaşlar. Biraz şöyle yapalım. Evet, hemen yedinci soruya bakıyorum arkadaşlar. Aşağıdaki iklim tiplerinden hangisinde kış mevsimi daha uzun ve daha soğuktur demiş. Karasal, tundra, step, çöl, Akdeniz. Tabii ki arkadaşlar net olarak yılın en az on ayının sıfır derecenin altında olduğu tundra iklimi olarak karşımıza çıkar. Bu yüzden sorunun cevabı tundra olan Bursa seçeneği yani B şıkkıdır diyebiliriz. dokuzuncu soruya bakıyorum şimdi arkadaşlar. Bu testimizin son sorusu, daha sonra pekiştirme iki testine geçeceğiz hemen ardından. Bakalım ne demiş? Aşağıda dört farklı iklim tipine ait yağış durumları verilmiştir. Evet. Verilen yağışlar ver, verilen verilenler içerisinde aşağıdaki iklim tiplerinden hangisine ait özellik yoktur demiş arkadaşlar. Bakalım. Sürekli sıcak ve nemli olan bu iklimde yağışlar konveksiyonel olarak yıl, yılın tamamına dağılmıştır diyor. Bu iklim türü hangisiydi arkadaşlar? Tabii ki ekvator aldı. Hemen buradan Alalım, ekvatora koyalım. Evet, diğerini okuyalım. Yıl içerisinde aldığı yağışların büyük bir bölümünü yaz mevsimi boyunca okyanustan gelen nemli rüzgarlar sayesinde almakta. Kış mevsimi genel olarak kurak geçmekte. Direkt arkadaşlar muson iklimi olarak karşımıza çıkar. Musondan alıp buraya koyalım. Devam ediyorum. Yıl içerisinde aldığı yağışlardan çok buharlaşma oranının fazlalığı kuraklığı belirginleştirir demiş arkadaşlar. Yani yağıştan çok ne oluyor? Kuraklık ortaya çıkıyor. Bu da tabii ki arkadaşlar bize E seçeneği olarak gösteriyor bize. Kuraklığın şiddetli olduğu gösterilmiş çünkü. Hemen diğerine bakalım. Yağışların büyük bir bölümünü, bölümü ılıman geçen kış aylarında alırken yazın genel olarak kuraklık belirgindir demiş. Tabii ki kışlar yağışın fazla olduğu iklim Akdeniz iklimiydi. Dikkat ederseniz arkadaşlar A, B, D ve E seçenekleri işaretlenirken C'yi işaretleyemedik. Tundra iklimi saf dışı kaldı ve bizim sorumuzun doğru cevabı tundra olan C seçeneği oldu sevgili gençler.